Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon dört yüz kırk dört dört üç yüz on dokuz.
Milli satranççı Dragan Solak Burhaniye'ye yerleşti. Burhaniye Satranç Spor Kulübü'nün de teknik direktörlüğünü üstlenen Solak, dün de kulüp başkanı Doktor Birgi Tuna'nın öncülüğünde düzenlenen karşılaşmada kırk satranç tutkunuyla maç yaptı.
Masadan kalkıyor. Bütün katılımcılarımıza
Yaklaşık üç saat devam eden karşılaşmalarda da kırk kişiyle karşılaşan Dragan Solak, bu kadar çok kişiyle karşılaşmanın kendisini mutlu ettiğini söyledi.
Bugün Burhaniye'de simultane oynadım. Çok mutluydum çünkü bu kadar çok çocuk gördüm. Çok güzel zaman geçirdim. İşte bu kadar çok çocuk gördükten sonra eminim ki Burhaniye'nin satranç geleceği çok güzel olacak. Ben de zamanım ne kadar izin verirse çocuklara yardım etmeye çalışacağım. Doktor Birgi zaten çok ciddi çalışıyor ve burada sadece o değil, bir sürü satranç seven insan gördüm şimdiye kadar. Bir sürü kulüp var, çocuklar oynuyor. Anneleri ve babaları da anlıyor satrançın ne kadar güzel olduğunu, çocukları götürüyor turnuvalara.
Kulüp Başkanı Doktor Birgi Tuna da Burhaniye'de güzel işler başaracağımıza inanıyorum diye konuştu.
Dragan Solak gibi bir büyük ustanın Burhaniye'ye yerleşmiş olması bizim için çok önemli. Biz bunu bir fırsata dönüştürmek istedik. Bir kulüp kurduk, satranç kulübü ve bu kulüp bünyesinde yaptığımız etkinlikler bugüne kadar çok ilgi gördü. Bundan sonra hem Dragan'ın varlığıyla güçleneceğimize inanıyoruz, hem de gerek velilerin, öğretmenlerimizin ve satranç gönüllülerinin bize vereceği destekle Burhaniye'de çok güzel işler başaracağımıza inanıyorum.
Dragan Solak'la maç yapmak çok eğlenceliydi. Yenildim ama e, en azından biraz da olsa dayanabildim.
Dragan Solak'la oynamak çok güzeldi. Dragan Solak iyi oynadığımı söyledi. Ee, bu Dragan Solak'la oynamak e, daha iyi, beni daha iyi yerlere götüreceğini düşünüyorum.